Kim birinin kalbini kırıp onu ağlatırsa, o kişinin bedduasından sakınsın. Çünkü gözyaşı yere düşmeden ne dilerse olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuş: Biliyor musun? Bir kalbi kırmak, bir evi yıkmaktan daha kolay ama onarmak yıllar sürer. Bir söz, bir bakış, bir suskunluk bile bazen bir insanın içindeki dünyayı paramparça eder. Gönül kırmak aslında taş atmak gibidir. Sen atarsın ama yankısı göğe kadar çıkar. Ve o yankı dua mı olur, beddua mı artık senin niyetine kalır. Yunus Emre ne güzel söylemiş: Gönül Çalab'ın tahtı, Çalap gönüle baktı. Kim gönül yıkarsa, iki cihan bedbahtı. Yani kalp Allah'ın baktığı yerdir. O yüzden bir gönlü incitmek, Allah'ın nazar ettiği yeri karartmaktır. Bugün biri sana canım acıdı dediyse bunu hafife alma. Çünkü bazı kalpler sessiz ağlar. Ama o sessizliğin hesabı göklerde tutulur. Kırma. Konuşman gerekiyorsa bile kalp kırmadan konuş. Çünkü kalp kıran kazanmaz, gönül alan kaybetmez. Unutma. Belki de seni affetmesi için değil, senin de affedilmen için bugün bir gönlü onarman gerekiyordur. Git, özür dile, sarıl, helalleş. Çünkü kırılan her kalp senden bir parça götürür.